Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Astor Enerji hissemizle tekrar beraberiz. Ee, yasal uyarıyı başta gördünüz, onu okuduğunuzu kabul ettiğinizi varsayarak videoyu tekrar başlıyorum. Ee, bu videoda yer alan tavsiyeler veya görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Ee, tekrar bu dipnotlara düşüp e, Astor'u yorumlamaya devam edelim. Astor Enerji'nin ilk olarak grafiğine bakarsak arkadaşlar, Süper Trend stratejisine göre My Long Entry ve yeşil yuvarlak e, dairesini açtığından dolayı e, şimdilik e, yükseliş yine devam ediyor gibi gözükebilir. Hafiften tabii artış göstermiş bugün maalesef. E, Astor'un bu arada önemli bir haberi var zaten kapta. Ona da geleceğiz. Şimdilik e, videoya yavaştan başlayalım. E, Astor'un dediğim gibi grafiği genel anlamda olumlu ve e, en kısa vadede seviye olarak yani yüz otuz altıdan sonra yüz kırklı seviyeleri konuşabiliriz. E, bunun tabii hacimle beraber gelmesi lazım. Süper Trend kapattığımda şuraya bir de ek olarak hacim e, koyduğumda e, hangisiydi? Net hacim, fiyat hacim trendi şu olabilir mi? Aynen, fiyat hacim trendini koyduğumuzda hacmin biraz düştüğünü görüyoruz. Yani düştüğünü derken e, hafiften bir e, azalış var. Yani kararsızlık var. E, bunun tabii yeni iş ilişkisiyle beraber tekrar ben e, bu seviyelerden biraz daha yukarı e, yönlü olacağını düşünüyorum ben hacimin. Şimdi Astor'un teknik kısmına inersek eğer. Astor'un bir günlükte al ve güçlü al vermesi bizim için güzel arkadaşlar. Ee, sadece bir nötr olması bizim için güzel. Şurada M A C D sadece sat veriyor. O da şu, şuradaki kararsızlıkla alakalı ve hacimsel e, bir sıkıntıyla alakalıdır. E, moving average e, ile alakalı bir şeydi zaten M A C D. E, yani moving average e, hafiften hani hacimle de alakalı bir şey. O yüzden belki burada e, osilatörlerde nötr vermesi ve sat vermesi e, gösteriyordur. E, şimdi teknik olarak e, bir haftalık kısmına inersek eğer muhtemelen biraz daha güçlenecek e, diye düşünüyorum ben. Bir haftalığı aldık. Hareketli ortalamalar hala güçlü al. Osilatörler de al olması bizim için daha güzel. Satlar sıfır, bir ve bir olması bizim için gayet iyi. Satların sıfır ve bir olması bizim için zaten e, şimdilik sıkıntının olmadığını belirtiyor. E, bu şekilde detayları da vermiş olduk. E, ben asıl e, bomba habere geleyim. Astor şuradan aratalım ve bildirimlerine göz atalım. Astor'un şimdi iki şirketle alakası, iki şirket dedim yani karşılıklı olarak bir şirketle bir anlaşması var. Yani gördüğünüz gibi şu zaten şu tablo Astor'un hani gelecek için e, güzel adımlar attığını tekrar belirtiyor. E, şunları ayrı ayrı açtığımızda aynı haberler mi ona bir bakayım. İtalya ile alakası var. E, birinin de İspanya ile alakası var. E, diğerine bakalım. Bugün sekiz elli dokuzda tekrar gelmiş. Hani muazzam. E, ve de kontrolmatikler. Bunları ayrıca okuyalım. Yani Astor şu an e, aslına bakarsanız hani kendi fikrimce hani İlerleyen günlerde ne olur ne biter, yani çarşamba, perşembe, cuma'da ne olur ne biter bilmiyorum ama ben şunu görseydim ne yapardım? Ee, yani yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Ben hani balık gibi atlardım hani bu hisseye. Çünkü e, şunları görüp de atlamayan ben e, sanmıyorum. E, hisseyi pazarlıyor gibi olmasın. Yani yeni iş ilişkisi aldı. Hani bu yükselecek garantisiyle bakmayın. Bunları kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin arkadaşlar. Benim şahsi fikrim hani sadece e, tebessüm ettiriyor. Şimdi şuradan başlayalım. Kontrolmatik'le imzalanan e, açıklamayı okuyalım. Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi ile yirmi beş sıfır sekiz iki bin üç tarihinde üç ayrı sözleşme kapsamında dokuz milyon dört yüz altmış yedi bin yedi yüz Amerikan doları değerinde ve Türk lirası olarak değerini okuyalım. iki yüz elli bir milyon altı yüz üç bin yüz seksen Türk lirası tutarında güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki hasılatına oranı yüzde üç nokta kırktır. Kamuoyu ve yatırımcıların bilgilerini sunarız demiş. E, zaten şurada ciro karlı olumlu etkisinden dolayı da etkilenen bir sürü yatırımcı olabilir. E, ki ben de e, bunu olumlu bakıyorum. E, bunlar sadece benim kendi şahsi fikrimi tekrar hatırlatmakta fayda var. Şimdi şirketin bir de İspanya ile alakalı bir şey var galiba. Yerleşik özel bir firma ile iki ayrı sözleşme yirmi beş sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde bir milyon altı yüz elli dört bin e, avro yani euro yani Türk parasıyla e, kırk yedi milyon beş yüz yedi bin beş yüz on bir Türk lirası tutarında güç transformatör satış sözleşmesi imzalanmış. Sözleşmenin iki bin yirmi iki hasılatına oranı yüzde sıfır nokta altmış dörttür. E, bunu da böyle belirtmişler. Bu da kesinlikle e, ciro ve karlılığı olumlu etki edeceğini gösteriyor. E, şimdi bunlar da böyle. En son yeni iş ilişkisine bakalım. Hmm, gene bu gene ciro ve karlı olumlu etki. Açıklama kısmındaki detaylara bakalım. Yine İtalya'da, bir İspanya'daydı, biri İtalya'da yerleşik özel firma ile yirmi sekiz sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde beş yüz elli beş bin yedi yüz elli euro e, ve on beş bin dokuz yüz altmış iki bin altı yüz doksan altı Türk lirası değerinde tutarında ilk güç transformatörü satış sözleşmesi imzalanmıştır. Bunlar galiba İtalya ile alakalı yerleşik özel firma ile ilk güç transformatör satış sözleşmesi imzalanmış. O yüzden buraya ilkini e, ifadesini vermiş. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki hasılatı oranı yüzde sıfır nokta yirmi birdir. Yani şunların yüzdesel olarak toplayın arkadaşlar. Gerçekten elle tutulur e, güzel haberler oluyor. Tabii e, Astor tabii buna biraz kararsız cevap verdi. E, şuradaki salıdaki e, grafiğe bakarsanız yüz otuz altı seviyelerinde oynayıp gelmiş. E, çok da bir artış yok. Mumda da hacimsel olarak bir artış yok. Hafiften de düşüş var. Ben bunun ya gelecek haftaya ya da cumaya doğru bir hareketleneceği olacağı kanaatindeyim. E, şimdilik kendi yorumum böyle. E, yatırım tavsiyesi olarak algılamayın.
Astor'un teknik kısmına Investing'den de bakarsak eğer ve Fintables'ten e, bilançosunu değerlendirip e, tekrar e, videomuzu sonlandıracağız. Yani genel anlamda olumsuz bir şey yok. E, Astor'u buradan inceledik. Astor'u TradingView'in teknik kısmından inceledik. E, Astor'u bir de Investing'in teknik kısmından da incelersek eğer, Investing tabii ki de TradingView'e göre her zaman biraz daha olumlu görüş yapıyor. Saatlikte güçlü al vermesi bizim için güzel arkadaşlar. Aylığı alalım. Aylıkta da bir yorum yapsın. E, satların sıfıra inmesi ve güçlü alların ve alların devam etmesi bizim için hala mantıklı e, tercih olarak Astor'da kalıyor. Bunlar tabii ki de teknik kısmı Investing yoruma ait. Fintables'te Astor aratalım tekrar. Astor'un zaten özet raporuna gelirsek eğer, özet gelir tablosunda herhangi bir olumsuzluk göremiyorsunuz ve artışların gayet yüzde yüz olaraktan daha fazla olduğunu görüyorsunuz. Sadece satışlarda bir yüzde altmış sekizlik artış var. Özet bilançoda da herhangi bir olumsuzluk göremiyorsunuz. Borçlarını kapamaya çalışmış. Finansal borçlarda bir e, kapanma söz konusu. Yani Astor'un her e, sitede beş tane e, sekme geçtik. Her siteden de genellikle benim yorumum olumlu ve e, yukarı gideceği yönünde. E, bunu kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Ben sadece bu kendi fikir ve yorumlarım, e, sakın yanlış anlamayın arkadaşlar. Zaten yasal uyarı okuduğunuzu kabul ettiğinizi varsayarak videoma devam ediyorum. Zaten videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdilik şöyle grafik açık dursun. üç aylık grafiğe bakarak videomuzu sonlandıralım. Sizden ricam arkadaşlar, videoların altında yorum kısmında herhangi bir hisseyi incelememi ve analiz yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız videolardan en kısa sürede siz haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.